Dorapos olarak son 3 ayda neler yaptık bir göz atalım. Tüm şubelerimizde 2572 müşterimizi ağırladık. İşletmelere kazandırdığımız POS cihazları Eyfel Kulesi'ne kadar yükseldi. Tabii ki kurulumdan banka yüklemelerine ve yeni cihazların kullanım eğitimine kadar her aşamada müşterilerimizin yanındaydık. Telefonlarımız neredeyse hiç susmadı. 5214 çağrı aldık. Binden fazla müşterimizi arayıp yeni çıkan yasayı anlattık. Birçok işletmeyi olası büyük cezalardan kurtardık. Ama dahası var. Müşterilerimize ulaştırdığımız POS ruloları dünyayı tam 4 kez dolanacak uzunluğa erişti. Biz o kadar gezmiyoruz ve bütün bunlar yaşanırken yorgunluk nedir bilmedik. Dorapos olarak tüm şubelerimizle her zaman yanınızdayız.